Evet, o büyük gün geldi çattı ve YKS sonuçları artık elimizde. Yıllarca çalıştınız, çabaladınız ve şimdi o emeklerin karşılığını alacağınız en kritik noktadayız, tercih dönemi. Heyecan, stres, belirsizlik. Hepsi bir arada biliyorum. Ama hiç merak etmeyin, bu süreçte size en doğru yolu göstermek için buradayım. O sonuç belgesini elinize aldınız. Belki yüzünüzde kocaman bir gülümseme var, belki de biraz buruksunuz. Her iki durumda da kafanızda o devasa soru dönüyor. Peki şimdi ne olacak? İşte o kafa karışıklığını gidermek, geleceğinizi şekillendirecek en doğru adımları birlikte atmak için buradayız. Hazırsanız başlıyoruz. Peki yol haritamızda neler var? İlk iş, en temel soru puan mı, sıralama mı? Burayı bir netleştireceğiz. Sonra o meşhur akıllı listeyi nasıl oluştururuz? Stratejimiz ne olmalı ona bakacağız. Tabii ki olmazsa olmaz, sık yapılan hatalar ve şehir efsaneleri. Hepsini bir bir çürüteceğiz. Sonrasında üniversite ve şehir gibi büyük kararlara ve en sonunda da o kader anına geleceğiz. Yerleşmek mi, beklemek mi? Her şeyi konuşacağız. Hadi o zaman ilk durağımız işin alfabesi. Doğru bir tercih listesi yapmanın ilk ve en önemli kuralı neye bakacağımızı bilmekten geçiyor.
Şimdi dürüst olalım, o sonuç belgesini açınca ilk nereye baktınız? Puana, değil mi? Hepimiz öyle yapıyoruz. Ama şimdi sizden o puanı bir anlığına unutmanızı istiyorum. Çünkü bizim asıl kahramanımız, bizim gerçek yol haritamız başarı sıralaması. Bakın olay şu. Puan her sene sınavın zorluğuna göre bir iner bir çıkar, yani güvenilmezdir. Ama sıralama, işte o sizin o yıl sınava giren milyonlarca kişi arasındaki net yerinizi gösterir. Yani sabit olan, gerçek olan odur. O yüzden kural 1, pusulamız puan değil, başarı sıralaması.
Ve geldik en büyük efsanelerden birine. O taban sıralamaları var ya, hani böyle aşılmaz bir duvar gibi gördüğünüz, unutun onu. O bir baraj değil, üniversitenin koyduğu bir kural hiç değil. O rakamın tek bir anlamı var. Geçen sene o bölüme yerleşen en son kişinin sıralaması. Sadece bu. Yani bu bir kural değil, geçmiş yılın bir sonucu. Bu sene ne olur? Kim bilir, belki yükselir, belki de düşer. O yüzden asla burası bana gelmez diye kendinize duvar örmeyin. Tamam, temel bilgileri cebimize koyduk, artık neye bakacağımızı biliyoruz. Şimdi gelelim işin sanat kısmına. O boş listeyi, geleceğimizi şekillendirecek o listeyi akıllıca nasıl dolduracağız? 24. Önünüzdeki sistemde tam 24 boş satır var. Eskiden 30'du, şimdi daha az. Bu ne demek biliyor musunuz? Her bir tercih hakkımız artık çok daha kıymetli. Mermimiz daha az, o yüzden daha isabetli atışlar yapmamız lazım. Peki bu işin formülü ne? Aslında çok basit. Sadece 3 adım. Birinci adım, hayalinizdeki, aklınızdaki, acaba mı dediğiniz ne kadar bölüm varsa hepsini bir kağıda dökün, hiç sınırlama yok. İkinci adım, o uzun listeden kalbinizi en çok çarptıran 24 taneyi seçin. Ve şimdi geldik en kritik, en önemli adıma. Üçüncü adım, elinizdeki 24'lük listeyi sıralamalarına hiç ama hiç bakmadan sadece kendi isteğinize göre en çok istediğiniz en üstte olacak şekilde sıralayın. Buradaki tek patron sizsiniz, sizin istekleriniz.
Bakın, bu bütün oyunun altın kuralı. Bunu aklınıza kazıyın. Çok istediğiniz bir bölümü ya sıralamam yetmez korkusuyla daha az istediğiniz ama garanti gördüğünüz bir bölümün altına asla yazmayın. Neden mi? Çünkü ÖSYM'nin sistemi şöyle çalışır. Listenizi en üstten okumaya başlar. Sizi yerleştirebildiği ilk yere koyar ve o an sistem durur. Sizin dördüncü sıraya yazdığınız o büyük hayaliniz var ya, sistem oraya hiç bakmaz bile. O yüzden istek sırası her şeyden önemlidir.
Tamam, istek sırasına göre dizdik, harika. Ama listeyi sadece hayallerle doldurmak da olmaz. İşte burada makası açmak dediğimiz strateji devreye giriyor. Listeniz 3 bölümden oluşmalı. En üstte sıralamanızın biraz üstünde olan o ulaşması zor ama imkansız değil dediğiniz hayalleriniz olmalı. Ortada sıralamanıza çok yakın olan burası büyük ihtimalle olur dediğiniz gerçekçi hedefler. Ve en altta da sıralamanızın oldukça altında olan kendinizi garantiye alacağınız güvenli limanlar. İşte akıllı liste budur.
Şimdi biraz da şehir efsanelerini konuşalım ve tabii ki o aman ha dediğimiz asla yapılmaması gereken hataları.
Duymuşsunuzdur mutlaka. Aman ölü tercih yapma. Peki nedir bu ölü tercih? Gerçekten böyle bir şey var mı?
Cevabı net ve kesin olarak veriyorum, hayır. Ölü tercih diye bir şey yok, bu tamamen bir şehir efsanesi. Sistem her zaman hakkaniyetli çalışır. Şöyle düşünün, sizin sıralamanız 10.000, bir başkasınınki 11.000. O kişi A bölümünü birinci sıraya yazsın, siz de aynı bölümü 24. sıraya yazın. Eğer kontenjan varsa sistem kimi alır? Tabii ki sıralaması daha iyi olan sizi. Öncelik her zaman başarı sırasınındır. O yüzden bu konuyu tamamen kapatıyoruz, içiniz rahat olsun.
Peki ya şu durum? Bir yer var, hayallerinizi süslüyor ama sıralaması sizinkinden çok çok yukarıda. Yazsam mı ki, boşuna bir tercihimi harcamış olurum diye düşünüyorsunuz, değil mi?
Benim cevabım kesinlikle yazın. Her sene sıralamalarda beklenmedik oynamalar olur. O bir tercihlik hakkı boşa gitmiş olmaz. En kötü ne olabilir ki? Gelmez. Ama ya gelirse? O tüh be yazsaydım kazanıyormuşum pişmanlığı var ya, inanın bana denememiş olmanın pişmanlığı çok daha kötüdür. O yüzden hayallerinizden vazgeçmeyin, listenize ekleyin, gitsin.
Ve şimdi lütfen buraya çok dikkat edin. Bunlar basit gibi görünen ama bütün bir yılınıza mal olabilecek hatalar. Hızlıca üzerinden geçelim. 1. Birbirine benzeyen üniversite adlarına dikkat. 2. Aynı üniversitenin farklı şehirlerdeki kampüslerini karıştırmayın. 3. Örgün öğretim mi, ikinci öğretim mi ne yazdığınıza bakın. Ve 4. Belki de en kritik olanı, vakıf üniversitelerindeki burs oranları. Tam burslu yazıyorum derken yanlışlıkla %25'lik bir yeri yazmak korkunç bir sürpriz olabilir. Listenizi onaylamadan önce 10 kere kontrol edin.
Tamam, işin teknik, matematiksel kısmını geride bıraktık. Şimdi biraz daha hayatın kendisine, yani büyük kararlara gelelim.
İşte o meşhur soru. Vakıf mı devlet mi? Arkadaşlar, bunun tek bir doğru cevabı yok. Devlet üniversiteleri şöyledir, vakıflar böyledir gibi genellemelerden lütfen kaçının. Size tavsiyem TÜMA gibi, yani Türkiye Üniversite Memnuniyet Araştırması gibi bağımsız araştırmalara göz atın. Mevcut öğrenciler okullarından ne kadar memnun? Bazen çok iyi puanla alan bir devlet üniversitesinin memnuniyeti düşükken, daha alt sıralardaki bir vakıf üniversitesi öğrencilerine harika bir deneyim sunabiliyor. Araştırın.
Gelelim bir diğer büyük kararı. Kendi şehrimde mi kalayım, yoksa bavulu toplayıp başka bir şehre mi gideyim? Bakın, şehir dışında okumak müthiş bir tecrübe. Kendi ayaklarınızın üzerinde durmayı öğrenirsiniz. Ama madalyonun diğer yüzü de var. Özellikle günümüz şartlarında barınma ciddi bir sorun, maliyetler yüksek. Kendi şehrinde kalmanın da aile desteği, konfor, düşük maliyet gibi çok büyük artıları var. Bu karar tamamen kişisel. Kendinize şu soruyu sorun. Ben neye daha çok hazırım? Maceraya mı, konfora mı?
Bütün bu stratejileri, bu ince hesapları neden yapıyoruz diye soracak olursanız cevap aslında çok net. Rakamlar yalan söylemez. Yıllar geçtikçe sınava giren öğrenci sayısı sürekli artıyor. Bu ne anlama geliyor? Rekabet inanılmaz derecede kızışıyor. Artık sadece çalışmak yetmiyor, aynı zamanda akıllı olmak, stratejik davranmak da gerekiyor. Yapacağınız her doğru hamle sizi binlerce rakibinizin önüne taşıyabilir.
Ve şimdi belki de tüm bu sürecin en zor, en kişisel sorusuna geldik. Eğer sonuçlar tam da hayal ettiğiniz gibi gelmediyse, şu an kafanızda dönüp duran o soruyu biliyorum. Bu sene bir yere yerleşmeli miyim yoksa her şeyi göze alıp seneye tekrar mı denemeliyim? Yani mezuna kalmalı mıyım? Bu yol ayrımında iki seçenek var. Bir tarafta bir yere yerleşip bu sınav stresini artık bitirmek, hayata atılmak var ama bir risk de var, istemediğiniz bir bölüme gidip mutsuz olmak. Diğer tarafta ise hayallerinize bir şans daha vermek, yani mezuna kalmak var. Bunun ödülü büyük olabilir ama bedeli de ağır. Bir yıl daha o masanın başında oturmak, arkadaşlarınız kampüs hayatına başlarken sizin test çözüyor olmanız. İşte burada kendinize karşı çok dürüst olmalısınız. Ben bu psikolojiye, bu tempoya bir sene daha dayanabilir miyim? Cevap sizde. Ve son söz olarak aklınızdan hiç çıkarmamanız gereken bir şey söylemek istiyorum. Bu sürecin sonunda yaşanabilecek en kötü şey hiçbir yere yerleşememek değildir. Hayır. En kötü şey sırf bir yere yerleşmiş olmak için yanlış bir tercih yapıp mutsuz olacağınız bir hayata mahkum olmaktır. Unutmayın, mesele bir üniversite kazanmak değil. Mesele sizin için doğru olan geleceği kazanmak. O yüzden derin bir nefes alın, sakin olun, iyi araştırın, en önemlisi kalbinizin sesini dinleyin. Vereceğiniz her karar hayırlı olsun, yolunuz açık olsun.